Bir diğeri, dağcılar tek sıra yürür arkadaşlar. Sadece yürüyüşü üç hafta anlatıyorsak düşünün bakın ekibi ne kadar anlatıyoruz. Yaklaşık bir, bir buçuk ay sürüyor. Çığdan geçerken, buzuldan geçerken, kayalardan geçerken tek sıra yürüyüşün çok fazla sebebi var. Burada sizin için gerekli değil. Burada gerekli olan şey önde bir lider olacak ve arkada da bir artçı ya da artçı olacak. O artçı arkadaş da aha şu. En arkada gelen. Grubun en iyileri en önde ve en arkada durur arkadaşlar. Grubun en yavaş yürüyenleri en önde, en hızlı yürüyenleri de en arkada yürür. Sebebi en hızlı yürüyenin hızıyla en hızlı gideriz. Ne? En yavaş yürüyenin hızıyla yürürsek mi en hızlı gideriz? Şimdi diyelim ki en yavaş yürüyen arkadaş bu. Tamam mı? Gruptaki en yavaşımız o.
Hadi gidelim.
Ee, buradan yürüyüşe başladık. Ben buna at yarışı diyorum. Eğitimsiz bir, bir grubu alıp hadi dedim mi önden hızlılarla birlikte gideriz. Ben beni geçmemenizi sağlarım. İyi bir lider önde giderken arkaya hiç bakmaz ama dinler. Kalp atışlarını, nefesleri, arkada <laughs> olan varsa dur demektir. Ama arkadan böyle bir ses gelmiyorsa, adımlar da düzenliyse ekip geliyor demektir ve giderim. Şimdi arkamda diyelim ki şu arkadaş var, Alp var, birkaç tane daha iyi adam var. Dinliyorum arkayı, grup geliyor. Biz koşa koşa gideriz, varacağımız yere varırız, bir döneriz. E, grup yok. Bu arkadaş herkese ne diyor? Geçin abi siz, geç geç geç. Geliyorum ben, geç geç tamam. Bir süre sonra ne olacak? Yalnız kalacak ve en arkada kalacak ve duracak. Birinci seçenek yolu bilmiyor. İkincisi çok yorgun. Üçüncüsü dönemez. Gelmesi lazım. Yol buradan gidiyor ya. Büyük ihtimalle şöyle bir yere gidecek. Ve orada bir yerde ayağını burkup bir taşa oturacak. Biz yukarıda hızlı giden ekibiz ya, iyi gittik. Oturacağız, bekleyeceğiz, bakacağız gelen yok. Geriye döneceğiz. Bulabileceğiz mi?
Hayır.
Bulamayacağız. Çift izde arama diye bir teknik var. Aramaya başlayacağız. Bütün dağı arayacağız. Arkadaşı bulacağız. Saate bir bakacağız. Dört. Diyeceğiz ki ha faaliyet bitmiş, dönelim. Bu ilk sebebiydi. Lütfen buna özen gösteriyorsunuz. Tek sırada şimdi biraz sonra dizdikten sonra baştan say diyeceğim ben. Herkes numarasını aklında tutacak. Tamam mı? Önündekine ve arkasındakine dikkat edecek, dikkat edecek. Diyelim ki önümde bu arkadaş yürüyor. Ayağını burktu. Bir yere oturdu. Ben de onun arkasından gelinim. Arkasından geliyorum. Neyin var? Bileğini burktum. Geber. Geçip gitmiyorsunuz. Tamam mı? Geliyorsunuz, baktınız bir şey var. Ee, ne oldu? Bileğini burktum, tamam. Öne bağırıyorsunuz. Grup koptu. Duydu mu herkes? Duydu. Bakıyor. Grup koptu. Derseniz e, duymayız. Biz buna kız sesi diyoruz.
Bağıracaksınız. Tamam mı? Ki ben duyayım. Şimdi siz bağırdığınız zaman ben arkaya döneceğim ve tamam diyeceğim. Tamam dedikten sonra iki şık var. Birincisi ben olduğum yerde durup grubu durdurup geri gelirim. İkincisi eğer orada durmaya müsait değilse grubu bir yere götürürüm. Orada durdurur, geri gelirim. Genelde hep ikinci seçenek oluyor. Ben tamam dedikten sonra yürümeye devam ederim. Ben yürüyünce arkadaki bağırıyor. Hocam dur dur grup koptu. Hep birlikte herkes bağırıyor. Dur dur hey falan filan, buna gerek yok. Tamam mı? Bana bir kez bağırdığınızda ben dönüp tamam dersem bilin ki ben onu anladım demektir. Geri geliyorum demektir. Tamam. Bir de bu grubun kopması mesafesi aramızın iki metre açılması demek değil. İşte yürüyorum, arkadaş oraya gitti. Aha koptu koptu <laughs> demiyorsunuz. Herhangi bir acil durumda ya da görüş mesafesini kaybettiniz, ilerleyemiyorsunuz. Tamam mı? Yani oradan mı gittiler, oradan mı gittiler bilemiyorsunuz. Ön tarafa bağırıyorsunuz, ben duyuyorum. Şimdi arkadaşlar bir genelleme yapacağız. Bu genelleme her zaman doğru çıkmıyor. Bence grubun en yavaş yürüyeni kızlar, en hızlı yürüyeni de erkeklerdir. Ama geçen hafta öndeki kız grubu atletti. Ben kızlarla birlikte gittim, sonra geri dönüp erkekleri topladık. Şimdi gene öyle yapacağız. Benim hemen arkama kızlar gelecek. Kızların arkasına karma grup gelecek. Karma grubun arkasına erkekler gelecek. En arkaya da... Şimdi bakalım. Şu patika üzerinde tek sıra oluyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Önde kızlar sonra karma.